Uzaktan gelir sesin, hasretimde nefesin.
Ben seni çok seviyorum.
Uzaktan gelir sesin, hasretimde nefesin.
Bunu belki de hissediyorsun.
Gönül verdim, eller ne der?
Bana rüyalarından bahset biraz.
Ben sana gönül verdim, eller ne derse de.
Gelişi güzel olsa da fark etmez. Yeter ki anlat.
Ben sana gönül verdim, eller ne derse desin.
Yeter ki yaz bana. Konuş benimle.
Ben sana
Arada bilmeceler, sorular sor bana.
eller ne derse desin.
Bırak gerçekle hayal arasındaki çizgiler silinsin.
Ben duyurdum, sen neden gizliyorsun?
Sevginle sar beni. Kollarına al.
Söyle, seviyor musun beni
Yapboza uydurmaya çalışma bizi.
Ben alem durdum, sen
Soluğun soluğuma, huzur esintin kanıma karışsın. Gözlerinin çehresinde kaybolayım. Unuttur bana kimliğimi. Unuttur bana her şeyi. Miski amber kokuları kaplasın, sarsın ruhumuzu. Yarınlar özgürce uzansın önümüzde. Sadece sev. Benim sevdiğim gibi.
Al canım senin olsun, kulun kurbanın olsun. Al canım senin olsun, kulun kurbanın.
Kimse hatalarını kabul etmekten hoşlanmaz.
Senden ayrıldım,
Kendimizi olduğumuzdan daha iyi göstermek için dolambaçlı yollar seçeriz.
senden ayrıldım, vallahi sonum Senden ayrıldım gün, vallahi sonum olsun
Ama sen daima dürüst oldun. Neysen o idin. Ben seni çok seviyorum. Beynimin kıvrımlarında yerini çoktan aldın.
gün, vallahi olsun.
Değiştirmeye çalışmadın beni. Paranoyak değilim.
Kollarına
Beni takip eden gölgeler görmüyorum.
kokunu
Sahipsiz sesler duymuyorum.
bir gece
Tehlikeli düşünceler büyüttüğüm zamanlarda sendin hep beni sözlerinle teselli eden.
benim kokunu saçar mı?
Hadi gel de deliler gibi sevme seni. Sevme.
Şimdi söyle bana ne olur. Sen de seviyor musun?
Uzak
Gözlerinin içine nasıl bir aşkla baktığımı belki sen de fark ettin.
eller ne derse desin,
Ama yarım kalan hayaller kurmakta üstüme yoktur.
eller
Bu sigara gibi bir gün kül olup bitmen beni ara sıra tedirgin ediyor. Benim korkum sana fazla bağlanıp sonra kaybetmek.
musun? Ben alem
Kim doldurabilir ki yerini?
musun?
Sevebilir miyim bir daha böyle seni sevdiğim gibi?
Ben aleme
Saçma sapan suallerim hep bir bahaneydi aslında.
gizliyor.
Sana yakın olup nefesini hissetmek güç verirdi. Sabahları günaydınlarımız aydınlığım, kaçamak bakışlarla geri dönüp baktığımda sana
Senin olsun,
anılarımız yavaş yavaş ufukta yerini alıp durgunlaşıyordu.
al canım senin olsun,
Bu içine kapanıklığım neydi?
kurbanın olsun.
İçinden çıkamadığım sorular neydi?
Ayrıldığım gün vallahi sonum olsun.
Sevmek, acı çekmek miydi?
Senden ayrıldım vallahi olsun.
Sevgi aslında acıyı içinde barındırıyordu.
Senden ayrıldım gün
Seni kendi ellerimle kazımıştım kalbime.
olsun.
Soru işaretleri çengel atıyordu umutlara. Ve ben buna rağmen senden ve sesinden vazgeçemiyordum. Söyle şimdi bana ne olur.
Kollarını açar mı?
Sen de seviyor musun beni?
Kokunu saçar mısın?
Seviyor musun beni?
Bir gece yarısı benimle kaçar mısın? Kollarını açar mısın? Kokunu saçar mısın? Bir gece yarısı benimle kaçar mısın?